Hepinize merhaba arkadaşlar. Robot kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaleyi porsuklarla savunacağız arkadaşlar. Çok fazla zor, çok zor arkadaşlar gerçekten. Ben kimi kandırıyorum kolay diye. Hep kolay, çok kolay demiştim arkadaşlar geçen bölümlerde. Yemek ver. Çok kolay demiştim. Ama çok zor. Şimdi arkadaşlar dalacağım. Allah Allah ne verdiyse diyeceğim. Çoğunu ben yaptım çünkü ölmüyorlar. Porsuklar, lav porsukları maşallah. Suya da gitmiyorlar. Yani çok zor. Allah'tan doğmuyorlar gündüz. Yoksa ayvayı yemiştik şu anda. Allah. Ben öldüm. Arkadaşlar dedemi görürsem selamı söyleyeyim. Yemek, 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 yemek. Şimdilik ben burada saklanacağım abim. Ye. Ye. Tamam, canım da olsun. Burada bir süre saklanacağım. Köylü ne yapıyorsun? Vallahi bilmiyorum ya. Burada zombiler evi geçiriyor. Bu gezgin tüccar hala takas zümrüt peşinde. Püh sıfatına. Püh. Allah belanı ya. Dalsam mı gene acaba? Gel lan. Gelsen kaç bucak. Bunlar gene ona bölünecek. Çok zorlar ya. Ya biri bölünüyor, ona bölünüyor ya. Gene geldi bu. Gene geldi. Aslında biliyorsunuz bunları öldürmememiz lazım. Çünkü öldürdükçe daha fazla katlanıyor abi. Senin var ya. Aman anladım ben. Defol. Ya küçücük boyları var. Türlü türlü huyları var. Anlamadım ki ya. Gece olmasına izin veremem. Saat. Lan bir. Ben kaçacağım. Ah. Doğmanıza izin veremem çünkü arkadaşlar. Doğarlar, doğarlar benim başıma belayı basarlar. Çok gıcıklar. Doğmuyorsunuz. Doğdunuz mu? Ona bölünecekler. Biz öldük, öldük, öldük. Hiç. Hadi yürü yola, Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Bir tane yiyeceğim. Allah. Ayva yedik. Dolsana canım. Artık zırhlar dayanmıyor arkadaşlar. Kaç süredir savaşıyorum, savaşıyorum.
Gelmelerini bekleyeceğim bir süre. Tek atacağım. Ya ama ya ama ya bölünme bir Allah'ım. Bilme. Küfür ettirecek bana ha. Şurada. Ben buraya ne için gelmiştim arkadaşlar? Size yeni köyümü hatırlatmak için gelmiş. Bunlar ne derdi ne bır bır dır dır dır. Zır zır zır. Adam mısınız oğlum siz arkadan dalıyorsunuz. Adam mısınız siz? Adam mısınız? Adam mısınız? Şu an nereye vursam kârdadır çünkü her yerdeler. Baksana ya şuna. Heh öl. Öl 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 öl. İlk defa şu an meyveler bir işime yarıyor. Arkadaşlar ölmem lazım. Ölmem lazım. Pardon, ne ölmem lazım. Şu an nereye vursam kârdayım vallahi. Değil mi? En nefret ettiğim yaratıklar zaten bunlar ghostlardan sonra. En nefret ettiğim yaratıklar bunlar. Çok gıcıklar. Ya sen gene mi geldin? Bunların sonra canı gitse çok güzel olacak. Çünkü hep suya düşüyorlar. 4 4'te bir değil. Hadi Allah bela. Öldüm ben. Arkadaşlar. Bir şey yapma artık yeter diyorum. Ve Game Mode 1'e geçerek bunları aklayacağım. Hile olacak biliyorum ama yani yapacak bir şey yok. Kaç kez öldürdüm, öldürdüm. Şeylerini kıracağım, oradan doğuyor olabilirler. Bir de birkaçını öldüreceğim. Çok gıcıklar ya. Ha, hadi şimdi. Hadi şimdi yiyorsa. Ver şunları. Ha? Hadi yiyorsa şimdi. Doğunda göreyim. Bunları kıracağım böyle böyle böyle. Hadi yiyorsa şimdi yerinde göreyim ha. Ben gene yapayım yapacağımı. Arkadaşlar çok zorlar ya. Gerçekten beni çok zorladılar. Bir daha ne derdi onları görürsem ne yapacağımı biliyorum onlara. TNT'yi alacağım. Kafalarını patlatacağım. A böyle. Game Mode 1'e geçiyorum. Hazır mısınız? Game Mode 0. Bismillahirrahmanirrahim. Game Mode 0. Şu an zombi mombi doğamaz. Neleri kırdım. Ya bir yürüyün gidin ya. Ya küçücük boyları var, türlü türlü huyları var dedim ya size.
Zombiler bir kere yenildi. İnşallah bir daha gelmezler. Gelirlerse gıcık olur. Çünkü bunlar da bu kadar zorlandıysam bunlar yani. Zombilerde ne kadar zorlanırım Allah bilir. Zombiler o kadar güçlü değil ya. Zombiler daha güçlü bunlardan bence. Aa, ölmüştüm burada ben, doğru ya. Burada ölmüştüm ben. Ölmüştüm. Çok kez ölmüştüm. Çok kez ölmüştüm ya. Allah. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. TNT patlatacağız. Bence yapmış sayılır mı ya? Yenmiş. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Yenmiş. Kalmadı. Vallahi öldürdük. Vallahi öldürdük. Allah'ım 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 Allah'ım. Biraz erken mi konuştum acaba? Bana öyle geliyor. Bence erken konuşmadım. Evet arkadaşlar, öldürdük. Köyü bu lanet lav porsuklarından kurtardık. Çok kez video çektim, olmadı. Tamam mı? Arkadaşlar burada ne yapılıyor söyleyeyim. Köylüyü lav porsuna çeviriyor. Köylü, beni duyuyor musun? Kırılmış mı? Beni çeviriyor. Bunu da olmuş olacağı. Tövbe estağfurullah. Öldün seni de. Tamam arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videonun gelmesi istiyorsanız videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.